Feray Aytekin Aydoğan, 2 Ekim 2025, Bir Gün. Okul öncesi eğitim neden Diyanet tarafından veriliyor? Milli Eğitim Bakanlığı 2024-2025 örgün eğitim istatistikleri açıklandı. Her rakam, her başlık başlı başına bir sorun alanı. Yoksulluk ve eğitimde piyasalaşma, eşitsizlik arttıkça kitlesel okul terkleri devam ediyor. Tasarruf gerekçesiyle taşımalı eğitime getirilen sınırlama nedeniyle deprem bölgesindeki ve kırsal kesimdeki çocukların, kız çocuklarının okuldan kopuşu hızlanıyor. Devlet okulları her yıl bilimsel, nitelikli, akademik eğitim verme niteliğinden uzaklaştırılıyor. Okulların büyük çoğunluğu mesleki eğitim adıyla çocuk işçiliğinin yaygınlaştırma aracı haline getirilen çocuklara iş bulma kurumlarına veya yeni rejime uygun nesil yetiştirme ideolojik ihtiyacına yönelik imam hatiplere dönüştürülüyor. Her başlıktan ayrı bir yazı kaleme alınır. Verilerde en dikkat çekici başlıklardan biri de okul öncesi eğitim. Bakanlık sayfasında okul öncesi eğitime erişimde artışı başarı olarak paylaşmış. Bu başarı bakanlığın başarısı mı? Kreş ve parasız okul öncesi eğitim hakkı olmadığı için hane bütçesinin önemli kısmını eğitime ayıran ebeveynlerin başarısı mı? Okul öncesi eğitim kamusal hak ve yurttaşlık hakkı olmasına ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorumluluğunda olması gerekirken çocukların eğitimci niteliği taşımayan ve yaşlarına, bilişsel gelişimlerine aykırı bir şekilde 4-6 yaş Kur'an kurslarına mecbur bırakıldıkları yerlerin Diyanet ve tarikatların başarısı mı? Okul öncesi kurumların %41'i örgün eğitim verilerine göre özel öğretim kurumları, resmi okul öncesi kurumlarınsa %62'si MEB'e bağlı olmayan kurumlar. MEB dışı kurumlar kim peki? Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı 4-6 yaş kursları, ASPV bağlı özel kreş ve gündüz bakım evleri, belediyelerce açılan çocuk merkezleri, MEB dışı kamu özel kurum ve kuruluşlara ait anaokulları, kreş ve gündüz bakım evleri. Okul öncesi eğitim büyük oranda sermayeye, diyanete ve tarikat yapılarına bırakılmış durumda. Tabloyu daha iyi görmek için Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet verilerine bakalım. Örneğin İstanbul Avcılar. Avcılar'da 7 anaokulu varken camilerde, vakıf adı altındaki tarikat yapılarında İmam Hatip Ortaokul ve liseleri içerisinde 21 yerde 4-6 yaş Kur'an kursu var. Ankara Keçiören'de 18 anaokulu varken 45 yerde 4-6 yaş Kur'an kursu var. Bursa Osman Gazi'de 15 anaokulu varken 63 yerde 4-6 yaş Kur'an kursu var. Türkiye'de okul öncesi eğitim parasız ve zorunlu eğitim kapsamında değil. 2023 eğitim vizyonunda okul öncesi eğitimin 5 yaş için zorunlu hale getirileceği belirtilmişti. 2023 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında 5 yaşta okul öncesi eğitimin zorunlu eğitim kapsamına alınmasının hedeflendiği açıklanmıştı ancak tek bir adım dahi atılmadı.
Ücretli olan devlet okullarında anaokulu, ana sınıfı ve uygulama sınıflarına 57-68 aylık çocukların kaydı yapılıyor. Ancak okulun kayıt alanında ikamet eden ve bir sonraki eğitim ve öğretim yılında ilkokula başlayacak çocukların kaydı yapıldıktan sonra fiziki imkanları yeterli olan anaokulu ve uygulama sınıflarına 36-56 aylık, ana sınıflarına ise 45-56 aylık çocuklar da kaydedilebiliyor. Diyanet'in 4 yaş için Kur'an kursu açarken MEB okullarına ücretli de olsa 4 yaşta kayıt yaptırabilmek neredeyse imkansız. Temel soru şu: okul öncesi eğitim neden zorunlu ve ücretsiz değil? Cevapsa siyasi iktidarın politik tercihi. Sermaye için okul öncesi eğitim büyük rant alanı ve okul öncesi özel öğretim kurumları bu ranttan en büyük payı alıyor. Yoksulluğun arttığı her durumda en yoksullar eğitime erişemiyor ve Diyanet'in 4-6 yaş Kur'an kurslarına veya toplum temelli kurumlar gibi isimlerle tarikat yapılarına mecbur bırakılıyor. Feray Aytekin Aydoğan.